Bu dersimizde ön düzen ve tekerlekler modülünün lastiklerin periyodik olarak değiştirilmesi yani rotasyon konusunu anlatacağız. Taşıtlarda ön arka ve sağ sol lastikler bulunduğu aks ve çalışma şartları nedeniyle farklı değerlerde aşınırlar. Lastiklerin aşıntı değerlerini mümkün olduğu kadar eşit duruma getirerek lastik ömrünü arttırmak için lastiklerin yerlerini belirli bir kullanım süresinden sonra değiştirmek gerekmektedir. Bu işleme lastik rotasyonu denilir. Eğer lastikler aynı yerde uzun bir zaman kullanılırlarsa kullanıldığı konuma has bir aşınma gösterirler. Genellikle önden çekişli araçların ön lastikleri arkadakilere oranla %10 ila 20 arasında daha fazla aşınmaktadır. Dış lastik omuzları en hızlı aşınan kısımlardır. Lastiklerin hepsinin eşit ve düzgün bir şekilde aşınmaları için yerleri düzenli olarak değiştirmelidir. Böylece lastik ömrü uzatılabilir. Buradaki görselimizde önden çekişli taşıtlardaki rotasyon işlemi görülmektedir. Önden çekişli binek taşıtlarda çekiş aksındaki yani ön akstaki lastikler sağ ve sol şeklinde değiştirme yapmadan serbest aksa yani arka aksa, serbest akstaki yani arka akstaki lastikler ise çaprazlama olarak şekildeki gibi çekiş aksına yani ön aksa takılırlar. Buradaki görselimizde de arkadan itişli taşıttaki rotasyon işlemi görülmektedir. Arkadan itişli binek taşıtlarda arka akstaki lastikler sağ ve sol şeklinde değiştirme yapmadan ön aksa, ön akstaki lastikler ise çaprazlama olarak şekilde görüldüğü gibi arka aksa takılırlar. Buradaki görselimizde çapraz katlı yani diagonal lastikler için ve 4x4 taşıtlar için rotasyon işlemi görülmektedir. Lastik çeşitlerinden olan diagonal biyas katlı yani çapraz katlı lastiklerde aracın bir tarafından öteki tarafına doğru lastiklerin yerini değiştirmek mümkündür. Çapraz katlı olan bu lastiklerde taşıtın bir tarafından diğer tarafına çaprazlama olarak yer değiştirme işlemi yapılmaktadır. 4x4 taşıtlarda da yine diagonal lastiklerde olduğu gibi tüm lastikler diğer aksa çaprazlama olarak takılırlar. Buradaki görselimizde de radyal katlı lastiklerde yapılan rotasyon işlemi görülmektedir. Radyal katlı lastik karşı çaprazındakiyle veya aynı akstaki sağ ve sol lastik birbirleriyle değiştirildiğinde önceki konumuna göre ters yönde döneceğinden lastik sesi ve yalpalama geçici olarak bozulur. Bu yüzden radyal katlı lastiklerin rotasyon esnasında bulundukları tarafta kalmaları tavsiye edilmektedir. Radyal lastiklerin rotasyonu görseldeki gibi bulunduğu tarafta ön arka yer değişimi şeklinde yapılmalıdır.
Buradaki görselimizde asimetrik lastikler, simetrik lastikler ve yönlü lastikler görülmektedir. Yönlü sırt desenine sahip bir lastik, şekilde de görüldüğü gibi yalnızca bir yönde ileri doğru yuvarlanmak üzere tasarlanmıştır. Lastik sırtının ortasında birleşen ve ok ucu şeklini andıran yanal oluklar vardır. Yönlü lastiklerde rotasyon işlemi radyal lastiklerde olduğu gibi bulunduğu tarafta ön arka yer değişimi şeklinde yapılmaktadır. Karşı tarafta aynı aksa veya çaprazlama şeklinde diğer aksa rotasyon yapılmamalıdır. Eğer yapılırsa yönlü lastik dönüş yönüne göre terse dönecektir. Buradaki görselimizde önden çekişli ve arkadan itişli araçlarda yapılan 5 tekerlek rotasyon işlemi görülmektedir. 5 tekerlek rotasyonunda şekilde de görüldüğü gibi önden çekişli araçlarda ön akstaki lastikler sağ sol şeklinde değiştirme yapmadan arka aksa, arka akstaki tekerlerden sağ arka teker çapraz olarak sol ön tekere, sol arka teker stepne yerine ve stepne de sağ ön tekere takılır. 5 tekerlek rotasyonunda şekilde de görüldüğü gibi arkadan itişli araçlarda ön akstaki tekerler çaprazlama olarak arka aksa, arka sol akstaki teker ön sol aksa, sağ arka teker stepne yerine ve stepne de sağ ön tekere takılmaktadır. Şimdi de otobüs lastiklerinde yapılan rotasyon ve otobüs lastiklerine yapılan rotasyonun önemini açıklayalım. Otobüsler gerek farklı güzergahlar ve yol şartlarında gerekse farklı yolcu sayısı ve yükleme koşullarında çalıştıkları için lastiklere uygulanan kuvvetler ve aşındırıcı etkiler değişkenlik göstermektedir. Otobüs lastiklerinde rotasyonların zamanında yapılması düzensiz aşınma olasılıklarını ve olası lastik kayıplarını en aza indirir. Düzenli rotasyon ile tekerlekler, tekerlek bağlantı elemanları, süspansiyon ve fren sistemleri de incelenmektedir. Böylece kısmi araç kontrolü yapılmış olur. Rotasyon sayesinde optimum performans ve güvenli sürüş sağlanır. Buradaki görselimizde otobüs lastiklerine uygulanan rotasyon seçenekleri görülmektedir. Burada 4x2 ve 6x2 olan araçlarda rotasyon seçenekleri görülmektedir. Rotasyon seçenekleri aracın tamamında aynı ebat, marka, desen ve diş derinliklerine sahip lastikler mevcut ise uygulanmalıdır. Rotasyon esnasında lastikler yönlü ise lastiklerin dönüş yönü korunarak yerleri değiştirilmelidir. Rotasyon sırasında lastiklerin hasar durumları kontrol edilerek olası hasarlara karşı erken teşhis edilen hasarlar ile hem lastik kurtarılabilir hem de olası kazaların önüne geçilmiş olur.
Şimdi de otobüs lastiklerinde yapılan rotasyon seçeneklerini tek tek inceleyelim. Buradaki görselimizde 4x2 bir otobüs görülmektedir. 4x2 önden çekişli ya da arkadan itişli anlamına gelmektedir. Buradaki otobüsler 4x2 arkadan itişli araçlardır. Buradaki resimlerde yapılan rotasyonu incelediğimizde birinci resimde ön aks lastikleri kendi aralarında veya jant üzerinde iç dış yapılabilir. Çeker akstaki dış lastikler de iç lastikler ile rotasyona girebilir. İkinci resmi incelediğimizde de çeker aks dış lastik içe, çeker aks iç lastik öne takılır. Ön lastik çeker aks dışa olacak şekilde 6 lastik birden rotasyona girebilir. Buradaki görselimizde de 6x2 bir otobüs görülmektedir. 6x2 araçlar 6 lastik grubu aracın 3 dingilli olduğunu bize göstermektedir. Birinci resimde incelediğimizde çeker aks dış lastik içe, çeker aks iç lastik öne, ön lastik çeker aks dışa olacak şekilde rotasyona girebilir. Üçüncü akstaki lastikler de sağ sol veya jant üzerinde iç dış yapılabilirler. İkinci resmi incelediğimizde de sol ön akstaki lastik üçüncü aks sağ arkaya, sağ ön akstaki lastik üçüncü aks sol arkaya, çeker akstaki dış lastikler iç lastikler ile, ön akstaki lastikler kendi aralarında sağ sol olacak şekilde ve üçüncü akstaki lastikler kendi aralarında sağ sol olacak şekilde rotasyona girebilirler. Şimdi de ağır vasıta lastikler için rotasyon seçeneklerini inceleyelim. Buradaki görsellerimizde 4x2 ve 6x2 ağır vasıta görülmektedir. Buradaki 4x2 ağır vasıta araçta rotasyon işlemi şöyledir. Düz tip lastikler jant üzerinde iç dış yapılabilirler. Çeker lastikler dönüş yönleri korunacak şekilde birbirleri ile yer değiştirebilirler. Dış lastikler iç lastikler ile rotasyona girebilirler. İkinci resim olan 6x2 araçta da rotasyon işlemi şöyledir. Düz tip lastikler jant üzerinde iç dış yapılabilirler. Çeker lastikler dönüş yönleri korunacak şekilde birbirleriyle yer değiştirebilirler. Dış lastikler iç lastikler ile rotasyona girebilirler. Serbest dönen akstaki lastikler ise diş derinliklerine bakılarak birbirleri ile yer değiştirebilirler. Buradaki görsellerimizde de 6x4 ve 8x2 ağır vasıta araçlardaki lastik rotasyon işlemleri görülmektedir. Burada birinci resim olan 6x4 ağır vasıta araçtaki rotasyon işlemi şöyledir. Burada 6x4 kamyon, 4 tekerleği motor tarafından desteklenen 6 tekerlekli bir aracı ifade etmektedir.
Düz tip lastikler jant üzerinde iç dış yapılabilirler. Ön çeker aksta bulunan lastikler arka çeker akstaki lastikler ile rotasyona girmelidir. İç lastikler dış lastikler ile yer değiştirebilir. Çeker akslar kendi içlerinde yukarıda belirtilen çeker tipi rotasyon kuralına göre yer değiştirebilirler. İkinci resim olan 8x2 araçta da yer değiştirme işlemi şöyledir. Burada 8x2 araç demek 8 lastik grubuna haiz bir araç olduğunu ifade eder ve bu lastik gruplarının ikisi tahrikli dingile bağlıdır. 8 lastik grubu aracın 4 dingili olduğunu bize gösterir. Buradaki rotasyon işlemi şöyledir. Düz tip lastikler jant üzerinde iç dış yapılabilirler. Çeker lastikler dönüş yönleri korunacak şekilde birbirleri ile yer değiştirebilirler. Serbest dönen akstaki lastikler diş derinliklerine bakılarak birbirleri ile yer değiştirebilir. Serbest dönen akstaki lastikler ile ön lastikler şekildeki gibi yer değiştirebilir. Buradaki görselimizde de 8x4 bir ağır vasıta araç görülmektedir. 8x4 araçlar 8 lastik grubuna haiz araçlardır ve bu lastik gruplarının 4'ü tahrikli dingile bağlıdır. 8 lastik grubu aracın 4 dingilli olduğunu bize gösterir. Şimdi de 8x4 olan bu araçtaki lastik rotasyon işlemini inceleyelim. Burada yapılacak rotasyon işlemi şöyledir. Düz tip lastikler jant üzerinde iç dış yapılabilirler. Ön çeker aksta bulunan lastikler arka çeker akstaki lastikler ile rotasyona girmelidir. İç lastikler dış lastikler ile yer değiştirebilir. Çeker akslar kendi içlerinde yukarıda belirtilen çeker tipi rotasyon kuralına göre yer değiştirebilir. Serbest dönen akstaki lastikler diş derinliklerine bakılarak birbirleri ile yer değiştirebilirler. Serbest dönen akstaki lastikler ile ön lastikler şekildeki gibi yer değiştirebilirler. Lastik rotasyon işleminde lastiklerin yerleri değiştirilirken dikkat edilmesi gereken hususlar şöyledir. Lastiklerin yerleri değiştirilirken mutlaka lastik yüzeyleri göz ile kontrol edilmelidir. Bazı modellerde arka ve ön lastiklerin hava basınçları farklıdır. Rotasyon sonrasında belirtilen değerlerde şişme basınçları yeniden ayarlanmalıdır. Yanağında dönüş yönü markalanmış bir lastiğin yerini değiştirirken lastiğin yeni yerinde gösterilenin aksi yönünde dönmediğinden emin olunmalıdır. İnce yedek lastiği rotasyona kesinlikle dahil edilmemelidir. Bu lastikler sadece geçici kullanım içindir. Lastiklerin periyodik olarak yer değişimi yani rotasyon konusunu anlattığımız dersimiz burada bitmiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.